Burgu tokayı oraya atıyorsunuz. Bir tane tülbent bağlıyorsunuz. Sonra üstüne bone. Ama çok yüksek istemiyorsa, böyle topuz istiyorsa da hafif yukarıdan arkadaşlar. İki tane tel toka bana lazım şimdi burada. Oradan iki tane tel toka alabilir miyim? Saçın yarısını ben e, saçı iki tane alayım yeter.
Büyük oldu.
Normalde ben kendi salonumda her zaman büyük toka kullanıyorum. Size de büyük toka tavsiye ederim. yedi numara.
Bu kılçık makinesinin sana sponsor olması lazım ya. Herkes onu soruyor çünkü.
<laughs> Kendi adıma basacağım en sonunda. <laughs> Ayşe Doğan. <laughs> Sponsor arıyorum. <laughs> Bir tane yazma kullanıyoruz arkadaşlar.
Bir saniye. Biraz geri alacağım. Sonra yakınlaştırırım.
Evet, çok sıkıştım ben buraya.
Şimdi ama yakından çekmem gerekiyor.
Salonlarımızda ferah ferah çalışıyordu. Daraldık. Artık vallahi bu e, e, virüs bitsin arkadaşlar. E, yani ben artık var ya her gelen müşteriyi alacağım, hiç oturmayacağım. Çalışacağım. <laughs> Çalışmayı çok seviyorum. Ve on beş yıldır ben full hiç evde oturduğumu bilmem. Sürekli çalışan bir insanım. Benim salı günlerim bile dolu geçiyor. Ders verdiğim için. O yüzden arkadaşlar çok zor. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. E, bir şey daha söyleyeyim. Haydar Başkanım burada mı bilmiyorum da İstanbul Kuaförler Odası e, üyelerine Haydar Başkanım e, görüşmüş belediyeyle. Allah razı olsun. Bizler için gerçekten çok güzel çalışıyor. Biz İstanbul Kuaförler Odası olarak aslında çok şanslıyız arkadaşlar. Haydar Başkanıma ve ekibine sonsuz teşekkürler. Gıda yardımı için arkadaşlar link attı. Mesaj geldi bütün üyelere. O linkten personellerinizin de e, kaydını yapıp e, gıda yardımı için destek alabilirsiniz. Sanırım en, en az beş tane personeli kaydedebiliyordunuz. Öyle bir şey. Bu şekil türban yapacağız. Türban için arkadaşlar olmazsa olmazlardan bone. Penye bonemizi bağladık. Daha önce ben bunları geçen hafta yayında kesmiştim. Ölçüleri YouTube e, kanalımda abone olduğunuz zaman göreceksiniz. Bunlar nasıl kestiğimi oradaki videoları izlediğiniz zaman tekrar onları kullanıyorum. Elimdeki kumaşları. Bir tanesini bone yapıyoruz. Sıfır.
Yayınımız ne kadar kaldı süremiz?
Şu an bilmiyorum. Hı. Yarım saat var da.
Tamam.
Yani bir yirmi yedi evet.
Kapatıp tekrar başlattık diye. Doğru.
İlk yayın donduğu için yeniden başlattığım için.
Bunu bağlarken penye boneyi müşterimize soruyorsunuz. Kulaklar içinde mi dışında mı? Hiçbir zaman takılmayın. Yok işte kulakları içinde olursa e, kaymaz, yok dışında olursa, eğer müşteri sürekli kulakları içinde bağlayan bir müşteri ise siz onun dışında bağladığınız zaman o farkında olmadan eli sürekli kulağına gider, türbanını kaydırır arkadaşlar. Benden size bir püf noktası. Müşteriye sorun. Kulakları içinde mi istiyor, dışında mı? Nasıl rahat ediyorsa öyle bağlayın. Geldik boyunluk kısmına arkadaşlar. Her zaman ben salonlarımda tek kullanımlık manikür havlusu buraya kullanıyorum. Hem hayal tül kaşındırıyor yazın, tahriş ediyor, zarar veriyor. Hayal tül buraya sakın yapıştırmayın. Kesinlikle. Kendine istemediğin bir şeyi başkasına da yapmayın arkadaşlar. Bu bir vebaldir. Çünkü gerçekten kaşındırıyor, zarar veriyor. Daha önceden kesilmiş vardı elimde. E, hayal tül biliyorsunuz dört kattır. Bir daha katladığımız zaman sekiz kat oluyor. Ama türban için bir daha katlıyoruz, on altı kat oluyor. Bunu unutmayın. Neden? Çünkü türbanın önü tok durması lazım. Bu ne böyle yandan görünmemesi lazım. İnce olmaması lazım buraların. Müşterinin yüzüne göre. Buraya mutlaka e, ya kılçık yanlamasına atıyoruz ya da iki tane dikiş iğnesi hazırlıyorum ben. Bir tanesi burada kalıyor, bir tanesi burada. Yanları dikiyorum. İğne atmıyoruz. İğne attığımız zaman iğne çıkma ihtimali oluyor.
Tek çalışıyorum olur mu demiş o yardım için birisi.
Ben de tek çalışıyorum. Hiçbir zaman ben e, müşteri zaten oturduğu yerde
Hayır, hayır, yardım. İstanbul bir gıda yardımı.
Gıda yardımı.
Tek çalışıyormuş.
He, e, şey sanırım oluyor oluyor.
Olur mu diyor.
Link attılar ya arkadaşlar.
Evet. Birisi de sigortası olmayan çalışanımız ne olacak yazmış.
E, onlara gıda yardımı yapılıyor işte. Onları faydalı.
Sigortasız olan adamı.
Evet evet. Kendi elemanım.
Dükkan sahiplerine nasıl bir yardım var acaba diye bir soru vardı.
Arkadaşlar eğer Haydar Başkanım e, yayındaysa istek atalım. Haydar Başkanımı Instagram'a alalım.
Yayın bakalım.
Haydar Alkoç. Orada Haydar Başkanım size açıklama yapar, daha iyi olur.
Burada ben çok şiş tarak kullanma taraftarı değilim. Neden? Şiş tarak çünkü çok kaba ve yüksek gösteriyor. Kameraların önüne geçmek istemiyorum ama şekil. Örgü şişi daha rahat oluyor her zaman. Ya da bir tane kalem koyabilirsiniz. Ben örgü şişi her zaman kullanıyorum. Hem topuzlarda rahat oluyor.
Yardımın linkini isteyenler var.
Arkadaşlar üyelere Haydar Başkanım e, mesaj attı. E, bilmeyenler Haydar Alkoç'un e, sayfasında, İstanbul Kuaförler Odası Başkanımızın sayfasında link var zaten, paylaştı. Oradaki linki tıkladığınız zaman giriyorsunuz zaten.
Haydar Başkan'ın yayında değil galiba. Göremedim yani.
Evet. Burada nasıl bir model yapacağız? Şu şekil elimizde güpürler var. Güpürlerimizi değerlendirebiliriz. Biraz hayal gücünüze kalmış biraz da. Ben bu şekil keseceğim bunları. Papatyalardan çıkaracağım.
Hocam sabah grupta attığınız attığınıza başvuru yaptık. Bir daha odanın attığı linke başvuruya gerek var mı demişler.
Yok, kayıt olanlar tekrar yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Sizin kaydınız alınmıştır.
Yayın kayıt olacak mı diye sordular.
Evet.
Tamam, bu yayını kaydedeceğiz.
Arkadaşlar bunları mutlaka silikon tabancasıyla, herkesin salonunda vardır mutlaka. Göstereyim şöyle. Silikon, sıcak silikon. Ben şu an kullanmayacağım.
Bir saniye.
Şekil silikonla damlatıyoruz, yapıştırıyoruz. Unutmayın hayatımda. Ben şu an yapmayacağım. Şu şekil model için bir tane yaprak buraya attım. Silikonla yapıştırıyoruz. Ama iğne atacağım ben. İnşallah iğnem gözükmez. Gözükmedi değil mi çocuklar çok? Yok. Çünkü bu hayal tüyler biliyorsunuz karantinadayız. Bunlar bana yine lazım olacak. Size e, model yapıyorum bunlarla. Kumaşçıya gidemem. O yüzden hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Biraz beni uğraştıracak bu ama. Silikon vurursam ben bunu bir daha kullanamam. Şekil iğne attım ki. Evet, kestiklerimiz şekil şey yapacağım, model yapacağım.
Bir tane yaprak daha keseyim. Bu güpürler ben salonumda her zaman bulunduruyorum. Müşteri ne kadar model seçse getirse de bazen biliyorsunuz e, eksik malzemeyle de gelebiliyor. Üzülüyorum ben çünkü gelinlikçiler de az malzeme veriyor. Elinizde bulunsun. Her zaman e, aksesuar konusunda eliniz zengin olsun. E, hem müşteri memnun kalır. Hem siz imzanızı atmış olursunuz. Bunu inanın silikonla yapıştırdığınız zaman o kadar muhteşem duruyor ki. Bu şekil. Buraya bir tane kesilmişlerden. Hayal tüllerimin biraz şişkinliği gitmiş. Çünkü biliyorsunuz bunlar e, kullandığı zaman, sıfır kestiğimiz zaman şişkin şişkin duruyor. E şimdi bunlar bu üçüncü kezdir ki ben model için kullanıyorum. Ha, biraz şişkinliği gitti. İdare edin.
Sıcak silikon kullanıyoruz değil mi? Soğuk silikon değil.
Evet, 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 evet. Sıcak silikon.
Sıcak silikon kullanılacak.
Kesinlikle.
Parçaların boyları hakkında bilgi verebilir misin?
Hayal tül dört kattır arkadaşlar. Biraz şey yapın.
Tamam, bir saniye. Açık tekrar değiştirelim.
Hayal tül dört kattır. Katladığımız zaman sekiz kat oluyor.
Parçaların boyları, uzunlukları.
Uzunlukları böyle.
Şu an görünmüyor çünkü kamerada.
Zaten katladığın zaman katladığın zaman boyları yok. Hayal tül e, standart ölçü geliyor. Boyu diye bir şey yok yani. Metre olarak istiyoruz biz.
Küçük parçalar kaç kat olacak? Ölçüsü nedir diye soru vardı, o yüzden sordum.
Yaklaşık on on beş santim.
Yani e, dört kat.
Dört kat mı sekiz kat mı? Dört kat.
dört kat, bir daha katladığın zaman sekiz kat oluyor. Hayal tül zaten dört kattır. Bir daha katlıyoruz. Şöyle anlatayım. Ee, nasıl diyeyim? Hayal tül çalışan hiç yok mu arkadaşlar? Şimdi elimde hepsi dikil şey olan var.
Parça parça.
Parça çünkü hepsi. Şöyle hayal tül geliyor arkadaşlar. Şu şekil düşünün. Açılmamış dört kat. Bunu bir daha böyle katladığımız zaman kılçık atıyoruz. Ediyor sekiz kat. Kesiyorsunuz, kullanıyorsunuz.
Alın kısmına e, ilk attığınız hayal tül kaç kat kullandınız? Alın kısmına.
on altı kat. E ilk attığım şey de bu ne? Alttakini mi diyor acaba? Türbanını on altı kat yaptım. Bone için zaten e, normal katladığımızdan kullandım. O zaten e, sekiz kattır. Ya şimdi bunları silikona yapıştıramadığım için biraz iğne görüntüsü güzel durmayabilir ama ben size tek, tekniğini gösteriyorum arkadaşlar.
E, başındaki modelin yapımını merak etmişler. Annem duydun mu?
Arkadaşlar onun e, modelin aynısı benim YouTube kanalımda var. Orada baktığınız zaman göreceksiniz. Ben o modeli defalarca paylaştım YouTube kanalında. Ayşe Doğan YouTube kanalı. Instagram sayfamda zaten linki var. Çok rahat e, görebilirsiniz.
Boyna sarılan penye miydi diye sormuşlar.
Şey, e, sanırım izleyemeyenler tek kullanımlık manikür havlusu kullandım ben.
Tek
Evet, penye tarzı. Penye olabilir, bir mendil olabilir. E, müşterinin hiçbir şeysi yoksa bazen diyorum ki atletini kes diyorum, kullanalım. Yani bunları tek kullandığım için arkadaşlar biraz güzel durmuyor. Şöyle idare edeceğiz.
bu model için ne kadar hayal tül gerekiyor?
Türban için ben e, her zaman e, gelin başı duvak dahilinde istediğim zaman beş metre yeterli geliyor. Hem duvağı kullanıyoruz. üç metresi zaten e, modele gidiyor. Geri kalan da duvağı kullanıyoruz arkadaşlar.
Görüyor musunuz bilmiyorum ama.
Bu taraf görünmüyor.
Neresi görünüyor?
Sadece mankenin bu tarafı görünüyor şu an.
Tamam. Çeviririz oraya. Yayınımız kapanmadı.
yirmi dakikası falan daha var.
İyi, o zamana kadar zaten modelimizi bitiririz. <laughs> Başta çünkü yayınımızda sıkıntı olduğu için girdik çıktık.
İlk modelde o yansıdı da bu ikinci model tek yayında kaydedilir.
Evet, bu şekil. Gelin başı. Bu kadar şey yeterli bana. Yine güpür kullanacağım şuraya. Güpürümü çok da kesmek istemiyorum. Sadece size tekniği göstermek için kesiyorum arkadaşlar. Sizin hayal gücünüze kalmış bir şey biraz da.
Sadece hayal tül değil mi diye bir soru var. Şifon kullanmıyoruz yani değil mi?
Şu an gelin başı yapıyorum.
Sadece hayal tül.
Yani şu an elimdeki hayal tül gelin başı. Yani şifonla gelin başı olur. Ama nasıl şifonla olur? Sadece saten kumaşlarla olur arkadaşlar, biliyorsunuz. Hangi satenler? İtalyan saten. Başka satenle olmaz. Likralı İtalyan saten.
Başkanı soranlar var. Kendisine sorularımız var diye. Başkan nerede diye.
Başkanım belki izlemiyordur arkadaşlar. Yayının sonunda zaman kalırsa ararım ben başkanım. Evet, kapatma tekniğini arkadaşlar ben e, çok pratik, her zaman aynı kullanıyorum. Şöyle bir parça kumaşı katlıyorum. E, şekil, duvak diker gibi dikiyoruz. Daha önce dikilmişi var böyle. Kapatma alt zemin için. Şöyle koyuyorum, pratik. Bu türbanlar için geçerli. Altta kalıyor zaten. Hem çok pratik kapatmış oluyoruz. Şuraya kılçık atıyoruz mutlaka. Şu an kılçık atmayacağım.
Kaç metreydi drape uzunluğu diye bir soru var.
Hangi?
Parça parça galiba olan drapelerden bahsediyor.
Hı hı, parçanın uzunluğu.
Arkadaşlar parçanın uzunluğu hayal tül dört metre katladığın zaman uzunluğu standart oluyor onların. Ölçüsü yok onun. Geniş, e, ne kadar genişlikte e, katlayıp kesiyoruz diyor, soruyorsanız da kendi parmağınızın dört parmak genişliği yeterli geliyor. Yani göz kararıyla. Şekil kapattık arkasını. Ama türban yapacağız. Yanaklarını da kapatacağız. Bu alt zeminde kalacak.
iki metre e, tülümü, yani bir metre kadar, bir koloç kadar kesiyoruz. Onu açıp tekrar bu şekilde ben e, bağlıyorum. Şu an elimdeki parçaları değerlendiriyorum. Çünkü hayal tülüm metre olarak kalmadığı için size göstereyim.
Kılçık yerine silikon sıksak olur mu diye soruyorlar.
Olur olur olur. Ama her yere silikon, silikonu çok temiz çalışmanız lazım. Sıkıntı oluyor. Kılçık bizim kurtarıcımız oluyor. Emin olun kılçık o kadar rahat ki. Kılçık kullanırken hiç korkmayın. Bir de tuttuğu zaman var ya, onun sökülmesi mümkün değil. Silikon yapışıyor, kayma yapıyor, kötü duruyor. Hatayı telafi edemiyorsun. Ama kılçıkta öyle bir şey yok. Kayma yaptığı zaman bile hatayı çok rahat hemen telafi edebiliyorsunuz. Kulak hizasından buraya da yine kılçık atıyoruz. Ben iğne attım. Kaymasın diye arkayı tutturdum. Şimdi yanaklarımı kapatacağım. Buraya da isterseniz düz getirebilirsiniz. İsterseniz de bu şekil hafif drape gibi de getirebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Buraya kılçık atıyoruz. Kalan fazla kumaşımızı kesiyoruz. Ben şu an kılçık atmadım, bağladım. Şu şekil. Yanaklarına eğer kayma ihtimali varsa şuraya hafif silikon sürerek içten şekil yapıştırıyorsunuz. Silikon onu temiz tutar. Aynı şekil buraya silikon yapıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Bunu şimdi alıyoruz. Geldik duvağımızı kullanmaya arkadaşlar. Alttan hangi duvağı kullanırsanız kullanın. Bir parça duvak altta kullanıyorsunuz mutlaka. Çünkü kullanmasanız e, şişkin durmaz, güzel durmaz. E, bunun üzerine ister e, iki metre dikiyorsunuz, duvak yapıyorsunuz. Onu altta kullanıyorsunuz. Eğer e, güpürlü bir şey getirmemişse patlak durmasını istiyorsanız burayı biraz uzun bırakıyorsunuz. Ters attığınız zaman burası şişkin durur. Bu birinci. İkinci duvağımızı kullanacağız. Hafif istiyorsa şekil, incili.
Duvaklarımı ben ya kılçık atıyorum ya da dikiyorum. Mümkün olduğu kadar çok iğne kullanmıyorum. Size de onu tavsiye ederim. İğne kullanmayın.
İş yerlerinin açılma günü belli mi, bir bilginiz var mı diye bir soru var.
Arkadaşlar ben de bilmiyorum ama haberlerde duyduk. Ne kadar doğru ne kadar yalan. Eğer yani İstanbul biraz riskli bölge biliyorsunuz. Diğer illerde belki erken açılabilir. Hayal tülden örgü yapıp tacı yoksa kullanabilirsiniz. Saç örgüsü gibi örgü.
Odaklamıyorum.
Daha önce bu örmüştüm ben hazır şekil. Taç yerine. Eğer inşallah e, bu hastalık önüne geçersek biraz sıcaklarda belki gider. Yani duyduğum kadarıyla bayrama son bir hafta kala e, açılsa bile e, belli kriterlerde, yani biz onlara dikkat ederek e, şartlı şekilde.
İkinci duvağı niye taktınız diye bir soru vardı.
E, alttaki duvak geçici bir duvaktı. Taktım. Çok kabarık yapmamıştım. İnceydi. Üstüne de incili kibar duvak, duvak taktım. Ama eğer e, tek duvak istiyorsanız sadece iki metre duva e, kumaşı dikin duvak şeklinde. Onu da kullanabilirsiniz. Yani bu aslında e, benim yaptığım iki metre duvak düşünün. Bir metresini ayrı taktım, bir metresini ayrı taktım. Üst, daha güzel dursun diye biraz daha şişkin duruyor o zaman. Şöyle inciler kullanabiliriz. İncilerden ben bunları da çelik iğneden silikonla türbanlarda çok kullanıyorum. Özellikle e, tek getirdikleri şallarda hiç aksesuarı yoktur mesela. iki üç tane takıyorum. Hem müşterinin yüzü gülüyor, mutlu ayrılıyor. Hem model şık duruyor.
Örgüyü normal saç örer gibi mi yaptın?
Evet evet. Ben örgüyü çok türbanda kullanıyorum arkadaşlar. Çok da mutlu oluyorum. Çok da güzel duruyor. Hepinize de tavsiye ederim. Kullanın mutlaka.
Duvağımı da incilerle süslemiştim daha önce. İnci yapıştırmıştım. Bir küçük bir büyük silikonla. Aynı şekil örgüye de incimi kullandım. Şekil bir bütün oldu.
Model tamamlandıysa yakından çekelim.
Böyle bir gelin başı olabilir yani. Beğendiniz mi arkadaşlar?
Şöyle bir saniye.
Süremiz ne kadar kaldı Ümitciğim?
Bakacağım. beş dakika.
İnşallah memnun kaldınız arkadaşlar. Dediğim gibi YouTube kanalımda de tam detaylı modelleri orada görebilirsiniz. Ee, örgünüzü koyduğunuz zaman şuraya silikon yapıştırarak kullanın. Ben şu an silikon yapıştırmadım. Çünkü tekrar süreceğim. Bu malzemeler bana tekrar lazım olacağı için güpürlerimize silikon damlatarak yapıştırıyoruz. Daha güzel duruyor. Güpürünüzü istediğiniz gibi e, seçebilirsiniz. Aralarına atabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Hem burası sade durmamış olur. Gelinliğin kendi mesela getirdiği payetli, yaldızlı bir şeysi varsa aynı gelinliğin parçasından size böyle bir parça getirse onlardan da kesip şöyle aralarına kullanabilirsiniz. Türbanla gelinlik bir bütün olur. Daha şık durur. Biraz ben modelist olduğum için arkadaşlar o yüzden böyle şeyler benim için daha hoş oluyor. Çok güzel. Teşekkür ediyorum.
Diğer modeli de yanına aldım mankenin de. İki model görün.
Evet, öbür modeli de alalım. Evet arkadaşlar.
Çevir onu da.
Nişan başı, gelin başı. <laughs> Bugün türban yaptık. Geçen haftakinden ikisini hicap yapmıştım. Bu hafta türban yaptım. Bundan sonraki yayınım e, gelen istekler doğrultusunda e, en çok hangi modeli görmek istiyorsanız İnşallah size o konuda yardımcı olacağım. Arkadaşlar ben e, normalde e, kadife kumaşından da çok güzel değişik modeller yapıyorum ama yaz geldiği için kadife şu an gündemde değil. Kışın çok kullandığımız için. O yüzden ben yaz modellerini şu an daha çok tercih ediyorum. Ben
Son üç buçuk dakika kaldı ama. Yayın kapanacak.
tamam. Bir Haydar Başkanımı eğer müsaitse bağlayacağım. İnşallah müsaittir. Soru, oradaki soruları görebiliyorsun değil mi Ümitciğim?
Ama yayın kapanacak.
Ne kadar kaldı? Bir iki dakika.
üç dakika yirmi on saniye kaldı.
Yeterli. Yeterli üç dakika.
Başkanım e, merhaba, canlı yayındayım da Instagram'da müsait misiniz? Şey, sesini açsam e, üyelerimiz bazı sorular soracak da başkanım. Ben size daha doğrusu şey sesini çok teşekkür ederim kırmadığınız için. Evet, Haydar Başkanımın sesini ben açıyorum.
Direkt yardım hakkında bilgi istiyorlar aslında.
Ses duyuyor musun başkanım?
Evet evet. He.
Ee, e, başkanım e, bugünkü yaptığınız çalışmadan dolayı öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Gıda yardım hakkında bilgi istiyorlar daha çok.
Gıda yardımı konusundan e, soru soranlar var da e,
Estağfurullah.